Sizi tatmin etti mi gerekçeli karar?
Evet. Evet, kısmen şey konusunda bir tek Nevzat Bahtiyar konusunda onun az ceza olduğu konusunda şey değilim yani açıkçası. Ben bir tek ondan tatmin olmadım. Onun haricindeki her şey zaten tek tek delillendirilmiş. Bunda şüpheye yer bırakmayacak şekilde. Öyle karşı tarafın söylediği gibi adım sayarla falan olacak şey değil. Bir sürü zaten delil de var. Orada madde madde her şeyi yazmışlar. Zaten normalde 950 sayfaymış. 16'ya indirmişler. Ben de işte o yollamış olduğunuz 16 sayfayı okudum ama hepsini okumadım. Onun da özetini geçtim. Yani kısaca bunlar kolay kolay içeriden çıkamazlar ve şu an avukatların da bir rüyası var. Tabii ki hepsinin rüyası bu. İstinafta bozulacak. Hayır, istinafta da onaylanacak. Yani hiç boşuna bu kadar şeyden sonra, bu kadar madde madde, bu kadar her şey yazıldıktan sonra, delillendirilmiş bir şekilde yazıldıktan sonra bunların hiçbirinin kurtuluşu yok. Ama şöyle bir şey var. Gelen bilgiler var çünkü. Daha henüz yargılanması gereken içeride olan insanlar var. Dışarıda tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılanlar var. Ama söylenene göre iki kişi daha tutuklanacak gibi görünüyor dışarıdakilerden. Onlar da isim vermediler ama ben birinin Devran olduğunu düşünüyorum.
Kim onlar? Kim onlar?
Çünkü mesela Narin'in bulunduğu çuvalın içerisinde pembe bir düğme bulunmuş. Ben buna hiç dikkat etmemiştim. O pembe düğme kimin diye düşünürken Narin'in kıyafetleri zaten şortu siyah, üstündeki tişörtü siyah, pembe hiçbir şey yok kızın. Ayrıca yukarı çıkarken de ayağında kırmızı terlik yok. Siyah ayakkabı gibi bir şey var. Yani kırmızı terlikler de sonradan konmuş ama kızın çuvalında bulunan pembe düğme kime aittir diye araştırırken Twitter'da Zeve sanırım yanlış hatırlamıyorsam o paylaştı. Dedi ki o pembe düğme Devran'a ait olabilir. Ben de girdim. Devran'ın fotoğrafları var benden zaten. Daha önceden almıştım. Sonrasında hesabından kaldırınca o fotoğrafların hepsi gitti. Oradaki tişörtü var pembe. Düğmesi de pembe. Hatta yakınlaştırdım baktım. Eğer çuvalda bulunan düğme o düğmeyle eşleşiyorsa ki biz o düğmeyi görmedik. Görenler bakarsa, kontrol ederse bir ipucu yakalayabilirler. Yani kızın can havliyle belki düğmeyi bile koparmış olabilir. Ya da o şeyde herhangi bir boğuşmada kızın eline ya da bir şekilde çuvalına falan girmiş olabilir. Ben bu cinayetin sadece birkaç kişi tarafından yapıldığını düşünmüyorum. Başkaları da olduğunu düşünüyorum. Bakalım onlar da yargılanmaya başlayınca çıkacak ortaya ama iki kişinin daha tutuklanacağı konusunda bir bilgi geldi. Ama kim olduğunu bilmiyorum. Tahminim olarak biri Devran diye düşünüyorum.
Devran şeyin oğlu.
Salim'in. Hı hı.
Salim'in oğlu. Ben özellikle bunu söylüyorum. Bazen bana şey yapıyorlar. Ay sen de hiçbir şey bilmiyorsun, dosyaya çalışmıyorsun. Arkadaşlar yayıncılık anlayışı gereği hiç bilmeyene anlatmanız gerekiyor. Yani gibi anlatmanız gerekiyor. Her neyse.
Ya şey benim çok dikkatimi çekti. Mesela şimdi burada şuradan alakasını kuracağım. En son Ayşe Barım olayında oyunculara işte yalancı tanıklıktan soruşturma başlatıldı. Bu Narin dosyasında köyün hepsi, aile fertleri yalan söyledi ve böyle geniş kapsamlı bir yalancı tanıklık soruşturması açıldı mı?
O konuda hiçbir bilgim yok. Bundan sonrası tamamen gizli çünkü. Ama yargılanmalar devam edecek dendi.
Ben biliyorum kısmen sadece zannediyorum az sayıda kişiye.
Hı.
Oysa ki bana sorsanız köyün tamamına yalancı tanıklıktan dolayı soruşturma başlatılması gerekirken mesela burada ne bileyim çok alakasız bir yerde yalancı tanıklıktan birilerine soruşturma başlatılıyor.
Evet.
Böyle de bir garip yanı var olayın.
Hı hı. Gibi. Şimdi ne derler? Burada var mesela o. Mesela aileden hepsi birden suça karıştıysa bir tanesini serbest bırakıyorlar. Nedense hani en az hafif suçu olanı serbest bırakıyorlar. Nedir? Mal varlıkları varsa, çok fazla paraları varsa bunları idare etmesi için bir tanesi serbest bırakılıyor. Yani ailenin tamamı tutuklanmıyor. Acaba burada da böyle bir şey var mı diye şimdi düşündüm ama bu ailenin bu olaya bulaşmayanı yok. Zaten bu konuda da benim sürekli söylediğim bir şey var. Bu köye kayyum atansın. Hem mal varlıklarıyla ilgili hem yapılanlarla ilgili. Yani bir şeyler yapılmalı bu köyde. Ben masum birisini göremiyorum. Hani şu masum dediğimiz bambaşka suçlardan bambaşka şeylere bulaşmış olarak çıkıyor karşımıza.
Ya bir de şu sorunun cevabı yok hala. Bizim KJ'de şu an yazdığı gibi Narin'in hala niye öldüğünü biz biliyor muyuz?
Hayır.
Yani o oldu, bu oldu, o onu dedi, bu bunu dedi, öteki inkar etti, beriki şöyle dedi. Peki sonuç 0'a 0, elde var 0.
Cinayeti işleyenin de kim olduğu belli değil.
İşte.
Neden öldürdüğü de belli değil. Ama 3 kişi de orada olduğu için iştiraktan üçü de konuşmadığı için tutuklular. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası aldılar. Kolay kolay da kurtulamazlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitmeyi düşünüyorlarmış. İstinaftan da dönerse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de öyle her olayı almıyor oraya. Böyle bir çocuk cinayetinde de onanmış bir cezada almazlar. Boşuna hayal kurmasınlar. Bu ailenin ne yapmaya çalıştığını hala anlayabilmiş değiliz. Bunlar ikiye bölünmüştü önce köyde. Yarısı Salim'i, yarısı Enes'i kurtarayım diye uğraşıyorlardı. Şu anda onlar da böyle bir kenara gitti. Herhalde her dönem bunlar evrilecek. Şimdi de tek dertleri isimlerini kurtarmak, köyün adını kurtarmak. Valla kolay kolay kurtulacak gibi de görünmüyor. Sonra bu çocuğun hayatını kaybetmesinin nedeni, yani sebebi önceden planlandı diye söylendi. Şimdi eğer önceden planlanmış olsaydı böyle saat 3.30'da çocuk yukarı çıktığı anda bu kadar ortalığı ververiyi verecek bir şekilde bir cinayet işlemezdi bunlar. Daha sessiz sedasız yaparlardı. Ben o yüzden bu bana çok mantıklı geliyor. Bundan dolayı ben şunu düşünüyorum. Bu çocuk yukarı çıktığında bir şeyleri gördü. Ondan dolayı öldü. Bence o eğer planlı olsaydı Daha sessiz sedasız yaparlardı.
Vallahi.
Böyle her yeri ayaklandırmazlardı. Hani gece uykusunda bile akıl vermiş gibi olmasın. Hani orada bir şey yaparlardı. İşte kendi kendine öldü derlerdi.
Valla ben artık tahmin yürütmekten yoruldum, sıkıldım.
Evet.
Yani sıkıldım derken bunaldım.
Bir tahmin ettiğimiz şeylerde kötülere şey oluyor, fikir oluyor. O yüzden fazla da fikir vermiş gibi olmayalım da. Hani bu kadar ortalığı ayağa kaldıracak bir şekilde hani gündüz vakti böyle bir şey yapmazlardı. Çocuk yukarı çıktığında bir şey gördü diye düşünüyorum. Bu benim düşüncem.
Bir taraftan da evet, hani, yargı şu anlamda tebrik etmek gerekiyor. Hani, böyle aylarca, yıllarca uzatmadan evet, bu dosyayı bir yere getirdiler.
Evet. Evet.
Yani bence herkesin vicdanen rahatladığı bir yer olmasa bile. Fakat yani bu dosya ucunu bırakılacak gibi değil. Hani hep konuşuyoruz ya köydeki başka cinayetler, Narin'in ablası, işte mesela o Havin'im de böyle öldü diyen Feryat insanların aklında kaldı.
Evet. Salim'in kızıymış o. Havin de Salim'in kızıymış.
İşte mesela üstü açılması gereken o kadar çok soru işareti var ki burada.
Evet. O çocuklar için ne yapıldı mesela, bu konu hiç konuşulmuyor. İşleniyor mu? Arkadan gizli mi yönetiliyor bilmiyorum ama bu üstü örtülecek bir şey değil. Bilinen 15 çocuk. Üstelik aynı günde peş peşe ölmüş 2 tane kardeş var. Bu mümkün mü? Hiç mümkün değil. Yani bu köyde bir suç geçmişi, kriminal geçmişi inanılmaz yoğun bir köy. Ve bu zamana kadar da hep istedikleri gibi yürüttükleri için Narin'i de böyle örtbas edeceğiz diye düşündüler. Ama her ne kadar Furkan Emlak bana kızsa da Furkan Emlak sayesinde onun ilk paylaşımını 23'ünde gördüm ve o günden beri işliyorum. Furkan Emlak'ın çok büyük etkisi vardır. Sosyal medyaya paylaşmasaydı bu kadar da büyüyemeyebilirdi. Ama orada evet büyümeyebilirdi.
Olay mı?
O paylaştı çünkü ilk o paylaşan kişi oydu. Sonrasında zaten bu kadar patladı. Ayrıca geçen gün Beyaz TV'ye sözde Furkan Emlak'ın sahibi diye çıkardıkları kişi kesinlikle Furkan Emlak'ın sahibi falan değil. Furkan'ın babası Muhammed Kırsaçlı. Furkan Kırsaçlı'nın babası. Ama çıkarttıkları Koçero diye birisi. Furkan Emlak'ın ortağı olabilir ama kendisi sanki o ilanı paylaşmış gibi anlatıyor. Hayır. O ilanı o paylaşmadı. O Koçero denen kişi paylaşmadı. Bu ilanı paylaşan kişi Furkan Kırsaçlı'dır. Gece saat 2.39'da paylaşmış ama saat farkından dolayı ben de 16 yani 21'inde 16.39 diye görünüyordu. Buna takılmışlar. Hani ben yalancıymışım, ortalığı her tarafı karıştırmışım falan gibi konuşuyorlar. Ya oraya baksanız orada saat ne söylüyor? Yani 22'sinin ilk dakikalarında saat 16 diyor. Ama Salim Güran ne söyledi? 18'den beri kayıp dedi jandarmaya. Jandarma kamera kayıtlarına 18'den sonra bakmak zorunda kaldı. Sonra da diyorlar ki şimdi bu çocuk 16'da kaybolmuş. Hatta Salim'in ses kayıtları da çıktı. 15.30'dan beri kayıp diyor. Nokta atışı. Efendim Salim de söylemiş 15.30 diye. İşte Furkan Emlak da yazmış 16 diye. Jandarma nasıl böyle bir hata yapar da 16'dan sonraya bakar. 18'den sonraya bakar.
İyi de bunu söyleyen köydekiler zaten. Hatta bizzat Birsen, işte kızı Birsen, annesi maşallah bunlar falan söyledi. Melike 17.40'da gördük dediler. O yüzden jandarma 18'den sonrasına baktı. Bütün bunları ayarlayan da Salim. Madem bu kız 16'da kaybolduysa, 15.30'da kaybolduysa neden 18.30 dediniz? Neden 18 dediniz? En başından beridir bunlar bu şeyleri organize etmeye çalıştılar ama ellerine yüzlerine bulaştırdılar. Her şeyi.
Şöyle bir haber var. Bir dün değil evvelsi gün gelmişti. Yüksel Güran, yani anne, cezaevinde ilginç talepleri.
Evet.
Narin Güran'ı sık sık rüyasında görmek için uyuyormuş. Sık sık, yani sürekli rüyasında görmek için uyuyormuş. Bir de okuma yazma öğrenmek istediğini söylemiş.
Evet. Evet, yani neydi, cezaevi yönetimine başvuruda bulunuyor. Hani <laughs> ben de cezaevi müdürüne başvuruda bulundu deyince mühim bir şey söyleyecek zannettim. Büyük ihtimal onlar da mühim bir şey söyleyecek zannetmiştir. Hani bir itiraf falan. Geliyor yazma öğrenmek istiyor.
Ha.
Yani şimdi ben de Kübra Hanım gibi bir hareket mi çekeyim burada? Ya ne anlatıyorsun sen Yüksel Güran, ne yapıyorsun sen? Bir de sürekli uyuyormuş. Uyumasının nedeni de kızının rüyasında görmek istiyormuş. Hani kızın senin rüyana kabus olarak gelsin diyorum. Sadece senin de değil. Şeyin de, Salim'le Enes'in de. Ha, Enes şu anda ne yapıyor onu da bilmiyorum. Enes de zaten bayağı bir bunalıma girmişti. O da ne yapıyor bilmiyorum. Ya, ama Enes söylüyordu, ben rüyalarımda görüyorum Narin'i diye. Çünkü jandarma mı yoksa savcılık mı Enes'in gözünün önüne Narin'in bulunduğu fotoğrafları koymuşlar. Onları bana gösterdiler diye söyledi. Hala rüyalarımda görüyorum demişti. Hala görüyor mu bilmiyorum. Yüksel de görmek istiyormuş. Ya dediğim gibi cezaevi yönetimine gidince gerçekten bir itiraf falan olacak zannettim hani. Bir şey söyleyecek zannettim ama bambaşka bir talepte istiyor. Okuma yazma.
Aslında psikoloji rüya yorumlarından şey yapabiliyor, tahlil yapabiliyor.
Evet. Evet.
Yani çok Tabii, tahlil yapabiliyor.
Gördüğümüz rüyalara göre. Bilinçaltı.
Biraz da sizi tanıyorsa veya tanımaya doğru sorular yöneltiyorsa sizin karakteriniz, aslında o cinayeti işleyip işlemediğiniz, ne parça ortağı olduğunuz yönünde şeyleri yapabiliyor. Ha, ele verirler aslında da tabii böyle uygulamalar ne yazık ki Türkiye'de olduğunu zannetmiyorum açıkça söylemek gerekirse.
Yok. Hatta böyle yaşadıklarını rüyaymış gibi anlatan insanlar da var. Suçlular da var. Rüya görmüş gibi anlatan.
Tabii.
İşte bu rüyaların hani gerçek mi yoksa hayal ürünü mü, uyduruyor mu? Bunu bile uzmanlar anlıyor artık.
Tabii. Yani zaten hapishanede bu yüzden, bu suçlama altında hapishanedeysen zaten başka ne rüya göreceksin ki?
Bir de kızının cenazesine gönderilmedi diyerekten bundan da çok şikayetçiymiş.
Yani.
Sen zaten şu anda hapiste neyden dolayı duruyorsun? Kızını öldürmekten, iştiraktan duruyorsun. Bu sebepten içeride olan birisine kızının mezarına gitme izni verilir mi? Asla verilmez. Ağırlaştırılmış müebbeti artık almışsın. Gerekçeli karar da çıkmış. Şimdi Yargıtay'dan bu da onanacak.
Ben hiç onanmayacak diye düşünmüyorum artık. Ama başta ilkin, ikinci mahkemede işte ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alana kadar yüreğimiz pırpırdı zaten Bahar Hanım. Çünkü çok şey gördük. Şimdi neydi, toz pembe düşünmeyelim Türkiye'yi de dünyayı da. Neler oldu? O ana kadar, o hakimin o sözüne kadar biz böyle her an bir şey olabilecek. Bunlardan birisi ya da ikisi serbest kalacak gibi. Hatta bütün suçu Nevzat'ın üstüne yıkıp hepsi çıkacak gibi böyle bir endişe de vardı. Her ne kadar bunun olmasının mümkün olmadığını bilsek de olmaz olan neler oldu. Ondan dolayı şu andan itibaren zaten gerekçeli karar gelmeden önce bile gerekçeli kararın çok detaylı çalışıldığını biliyordum. Şimdi Yargıtay'dan da onanacak ve bunlara gün yüzü haram. Hapisten çıkabilecek olan bence ileride bir tek Enes'tir. Yaşı küçük olduğu için şey olarak yani çıkabilir. Ağırlaştırılmış müebbet diyorlar ama 15 yıl yatıp çıkıyor ya. Yani Salim de yaşlı, Yüksel de yaşlı. Yani 15 yılı görmeyebilirler ama bir tek görecek olan kişi Enes'tir. Gençliğinden dolayı diyorum.
Hımm. Yani, onu bilmiyorum. Belki gerçekten, istinaftan umutları varsa belki de beklerler. Umutlar bittiğinde belki işler başka bir şeye evrilir ama ben hâlâ, üçünün de konuşmuyor olması beni çok şaşırtıyor.
Evet,
Yani artık hapis, artık annesin.
ortaklar.
Ha?
Ortaklar yani beraber yaptılar çünkü. Aynı yerdelerdi. Bu yüzden hani sen öldürdün diyemez birisine. Birisinin üstüne atamazlar. Çünkü üçü de iştirak etmiş.
E, tamam öyle de çıkamıyorum zaten, böyle de çıkamıyorum. Hiç değilse niye itiraf etmiyorum?
Sen de suça bulaştıysan. Sen de
İşte, tamam zaten öyle de çıkamıyorum, böyle de çıkamıyorum. Şimdi o 3 kişiden birisiniz siz mesela. Zaten müebbeti yemişsiniz. E, öyle de çıkamayacağım, böyle de bari hiç değilse söyleyeyim şeyine gelemiyorsunuz herhâlde psikolojisine.
Ay yok yok. Salim'den çok korkuyorlar. Yani Salim'e olan korku.
Ha.
Sonra kim var dışarıda? Ali Rıza Güran var. Ali Rıza Güran ve Salim Güran. Bunlara duydukları korku haşa Allah'tan korkmuyorlar o kadar.
Ali Rıza Güran şey olan mıydı? Ha, diğer abi miydi?
Amca.
Ha, diğer amcaydı.
Amca o. Hı hı. O büyük amca.
Ha, şu an o mu devraldı gücü?
Tabii. O devam ettiriyor.
Ha.
Yani her şeyi organize eden o zaten. Bir de Hüseyin Güran var. O fazla etliye sütlüye karışmıyor ama mal varlığı çok olduğu için işte arsalarını, arazilerini satıp Ali Rıza'ya destek oluyor. O da işte o paraları saçıyor etrafa ki kendi tarafında herkes konuşsun diye. Yani Beyaz TV'nin de mesela biz zannediyoruz ki Müge Anlı gibi Esra Hanım da orada maaşlı bir personel gibi düşünüyorduk.
Hımm.
Ama meğersem tam tersiymiş. Esra Hanım programa para veriyormuş ki ben bir süre daha burada kalayım diye. Yani böyle bir sistemleri de varmış. Ben bunu ilk defa duydum ve çok şaşırdım. İyi o zaman kötü olan birisinin parası çok diyerekten gider bir kanalla anlaşır. Ben burada 4 ay yayın yapacağım der. Al sana şu kadar para. Ben burada istediğim gibi yayın yapacağım. Zaten Esra Hanım'ın Ali Rıza Güran'la olan samimiyeti malum. Bir takım işte para alışverişleri olduğu iddia ediliyor. Yani bunun üzerine bu kanal hala bugün bile bakın mahkeme sonuçlanmış. Gerekçeli karar da çıkmış. Hala ölümüne savunuyorlar. Bu kadar da olmaz.
Yani orada Edip Bey var mesela. Edip Bey de artık sesini yükseltmeye başladı diyebilirim. O da artık dayanamıyor bazı şeylere. Ha, mesela şimdi gerekçeli karar, mahkeme sonucunu bekliyorlardı. Hepsi serbest kalacak diye düşünüyordu Beyaz TV'deki kişiler için söylüyorum. Esra Hanım'ın programından bahsediyorum. Ne oldu? Çıkmadı. Şimdi gerekçeli karar çıksın dedi. Gerekçeli karar da çıktı. Sizin istediğiniz gibi çıkmadı. Şimdi neyi bekliyorlar? Yargıtay'dan onanmasını bekliyorlar. Yargıtay'dan da onanacak. Ondan sonra ne olacak? Hala konuşmaya devam mı edeceksiniz? Ya genelde böyle mahkeme kararlarını eleştirdiğim vakit hemen sizi gözaltına alırlar. Yani normal sıradan bir vatandaş olsanız hemen sizi gözaltına alırlar. Niye bu kişiler alınmıyor madem? Hani terazide bir dengesizlik var. Mahkeme kararı vermiş. Gerekçeli karar da çıkmış. Siz programa çıkıyorsunuz. Bir de bunların şeytan avukatlarını çıkartıyorlar. Onlar da canhıraş hala savunmaya devam ediyorlar. Mesela Onur Akdağ geçen gün bir YouTube kanalına çıktı. 6 saat yayın yaptı. Ertesi gün de mahkemesi varmış. 3 saat uykuyla mahkemeye gidiyorum diyor. Senin ne işin var zaten sosyal medyada? Sen git müvekkilinin davasını hazırlan. 3 saat uykuyla şeye gittim diyor. Davaya gittim diyor. Hala ölümüne savunuyorlar bakın. Salim'i de aileyi de ölümüne savunuyorlar.
Cankat Bey demiş ki ben hala devlet yetkililerinin neden aileye başsağlığı dilememesini garip buluyorum. Garip derken şunu kastediyor. Sanki bir şey biliyor ama saklanıyor gibi diye. Yani
En başından beri biliyorlar zaten aileden olduğunu düşünüyorlar. Şöyle söyleyeyim Bahar Hanım. Üçüncü günü jandarma olayı zaten çözdü. Jandarma bu kaybın aile içerisinde olduğunu biliyordu. Zaten bilgilerde oluk oluk aktarılıyordu. İlk baştan itibaren bütün yetkili kişiler oradaydı. Valisi, bakanı, milletvekili destek için gelmişti. Çünkü orası bir korucu köyüydü. Korucu köyünün muhtarının yeğeni kaybolmuş. Herkes oraya akın etmişti. Ama 3 gün sonra o destek verenlerin hepsi gitti. Bir daha da oraya gelmediler. Her şey belli olmuştu zaten. Bir işte Galip Ensarioğlu'nun bir elzem bir açıklamasından sonra tekrar böyle bütün oklar birdenbire AKP'ye gitti ama o zaman da söylemiştim. Yani zaten bu ailenin AKP, MHP ya da İYİ Parti diye bir şeyleri yok. Sabit olarak takıldıkları bir parti yok. Çünkü bunların bütün sülalesi bütün partilere yerleştirilmiş durumda. Yani hangisi o dönem şeye çıkarsa, başa çıkarsa onların tarafında olsun diye. Yani inanılmaz bir şekilde organize bunlar evvelden beri. Ben ilk defa böyle bir köy görüyorum. Bu kadar böyle mesela ilk ağzını açanlar dedi ki orası DEM Partili. Sonra dediler ki AKP'li. O zaman dediler ki falanca partili. Sonra bir araştırma yaptık ki ne <laughs> AKP'si, ne şusu, ne busu. Bütün partilerde adamı var. Nasıl bir düşünce yapısı? Yani bunlar her dönemin hükümetinden kendilerine arka sağlayıp işte yolunu götürmek için. Kimin aklına gelir bu? İşte bu şeytan tepelilerin aklına gelir.
Hiç parti ayırmamışlar.
Hayır.
<chuckles>
Hayır, hiç yani AKP'li demeyin ya da falancalı demeyin. Hepsine bağlılar.
Evet.
İnanılmazlar yani. Hakikaten insanların dediği gibi nasıl bir köy bu ya diyorlar. Bilmiyoruz.
Şeytan ders alır. Şeytan çeker gider bu köyden yani.
Köyün suyunda mı, toprağında mı, yani ne varsa hakikaten topluma da bilip de açıklanmıyorsa demek ki infial yaratacak diye belki de, bilmiyorum. Çok tuhaf. Hani hakikaten.
Her şey çıktı artık Bahar Hanım ortaya. Yani saklasalar ne olacak, saklamasalar ne olacak? Diyarbakırlılar bile hala bugün bile yüzlerine bakmıyor onların. İşte bundan dolayı isimlerini kurtarmaya çalışıyorlar.
Hımm.
Mesela <laughs> taksici en başta da öyleydi, şimdi de taksiciler mesela. Müşteri biniyor, Tavşantepe'ye götürür müsünüz dediğin anda in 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 aşağı diyorlar. Kesinlikle.
Hadi canım.
Hiç servis yapmıyorlar. Ya da Güranlardan birisine gelip de marketten alışveriş yapmak istediklerinde, Diyarbakır'dan bahsediyorum. Kovuyorlar, kabul etmiyorlar. Yani Diyarbakır halkı bunları sarıp sarmalamadı.
Hımm.
Kesinlikle içlerindeki o şeyi attılar.
Anladım.
Dışladılar onları.
Köy dışında kol kırılır yen içinde kalır diyen olmadı yani.
Hayır. Batman'daki gibi olmadı. Meryem Nehir Bulut cinayetinde olduğu gibi olmadı.
Evet, çok acayip. Yani hâlâ da bilemediğimiz, bulamadıklarımız var. Geçen yayında konuştuğumuz Rojin meselesi mesela, başka başka meseleler ama yani biz herhâlde Narin'i öğrenemeyeceğiz.
Evet.
Böyle bir gizem olarak, böyle gizem olmaya da devam ettikçe konu kapanmayacak hiçbir zaman bence kafamızda. Yani yıllar geçse de diyelim ki öğrenemedik hâlâ.
Tabii.
Biz diyeceğiz ki ya sahi niye öldü acaba mesela? Bunu durup durup konuşacağız bence.
Tabii. Orası bir gizem olarak kalacak zaten. Konuşmadıkları sürece.
İşte gizem olarak kalmaya devam ettiği sürece de böyle yani hep bir şeyini koruyacak yani orada sıcaklığını. Bazen soğuyacak ama yine böyle çıkacak, gündeme gelecek falan. Yani hiçbir zaman kapanmayacak üstü.
Bu çocuk bir şeye şahit oldu. Bunların günahına şahit oldu. Bundan dolayı çocuğu yaşatmadılar. Çocuğu öldürüp her şeyi hasır altı edeceklerini zannettiler ama bu çocuğun ölümüyle köyün bütün rezillikleri ortaya çıktı. Daha bilmediğimiz neler vardır kim bilir.
Evet. Köyün gelir kaynağı nedir diye sormuş Gökhan Bey. Yani köy korucu bir köy zaten. Gelir kaynakları da çeşitli. Yani bilmiyorum Pınar Hanım açıklamak ister misiniz?
Bunların bir otomotiv firmaları var. Araba alıp satıyorlar. Salim zaten hem tefeci hem de bütün suçları yapıyor. Aynı zamanda o çok büyük arazileri var. O arazilerde işte mısır, pamuk falan ekip onları satıyor. Ama bunların gelirleri tabii ki görünürde çiftçi olarak görünüyor. Görünürde Salim Güran ayda 50 bin lira para kazanıyor gibi görünüyor. Ama otomotivden, işte uygunsuz şeylerden, yani yasa dışı şeylerden bir sürü gelirleri var.
Evet, doğru.
Yani Salim, bütün bunları yöneten Salim'di zaten. Şimdi Salim hapiste olduğu için bunlar biz bu saatten sonra ne yapacağız diye korkudan. Hani nasıl geçineceğiz? Birazcık helal yoldan para kazanmayı öğrenebilirler. Kendi işlerini kendi yapabilirler.
Mesela Arif Güran'ın da, Ali Rıza Güran'ın da hepsinin birer otomotiv firmaları var.
Peki.
Otomobil alıp satıyorlar. Hani şu çakarlı lüks arabalarla dolaşıyorlar ya. Peki bunlar madem çiftçi, nereden geliyor bu kaynak? Hani bu kadar böyle lüks arabaları satacak kaynak nereden geliyor? Peki merak edilen bir soru. Bu Tavşantepe köyü bu kadar ticaretle para kazanıyorlar. Sadece şeyde değil, korucu olarak da değil. Peki bunlar ne kadar vergi veriyor? İşte bu yüzden kayyum atanması lazım. Bunlar ne kadar vergi veriyor? Şu anda bunların köylerindeki ve tarlalarındaki elektriklerin kaçak olduğunu zaten kendileri videolarında söylediler. Biz hepimiz memlekette faturalarımızı ödüyoruz. Bunlar kaçak elektrik kullanıyorlar. Bu kadar zengin olmalarına rağmen. Tarlalarında
O bir alışkanlık sanırım bazıları için.
evet.
Peki.
Kleptomani mi deniyordu? Ne deniyordu? Ne kadar zengin olursa olsun para çalma olayı. Yani hırsızlık yapma olayı.
Var mı son eklemek istedikleriniz?
Bekleyeceğiz. Yargıtay'ı da bekleyeceğiz. Serbest kalacaklar ama şüpheler kafamızda olmaya devam edecek bu arada.
Aynen. Pınar Hanım, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Rica ederim.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.